Nota var fazlalık.
Geri geri komple.
Evet, re, mi ve fa.
Evet.
Alt telde. Şimdi başlıyorum. Es, mi, mi, fa, fa, mi, mi, fa, es, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Re, re, mi, mi, re, re, mi, es, re, re, mi, re, do, do, si. Do, do, re, re, do, do, re, es, do, do, re, do, si, si, la. Es, si, si, do, do, si, si, do. Si, si, do, si, la, la, sol, la. Bu bare.
Bu nasıl yapılıyor hocam?
Şöyle bak.
La'ya bastık.
La ve aşağıdaki mi'ye basıyorsun. Hepsine vur. En üst tele basmıyorsun. Heh.
En üste basmıyorum.
Basmıyorsun en üst tele.
Ama vuruyorum.
Hepsine vuruyorsun. Heh.
Eslerde yapıyorsunuz değil mi hocam bunu?
He?
Eslerde yapıyorsunuz.
Karar sesinde yapıyorum. Biterken.
Arada da biraz önce çalarken vuruyordunuz. O S'te vuruyor işte.
Eslerde. Es. Es, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Es, re, re, mi, mi, re, re, mi. Es, re, re, mi, re, do, do. Es, do, si, re, re, do, do, re. Es, si, do, do, re, do, si, si, la. Si, si, do, do, si, si, do, si, si. Burada çok es var. Es yapmak lazım. Es, mi, mi, fa, fa, mi, mi, fa, es, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Es, re, re, mi, mi, re, re, mi. Es, re, re, mi, re, do, do, si.
Diğer gelecek notayı alttan buluyorsun.
Es, do, do, re, re, do, do, re.
Eşi, esi aşağı yarımsa eğer.
Es, do, do, re, do, si, si, la.
Yarım aşağı biraz daha teknik tamam ama yarımdaki çok bacaklı.
Es, si, si, do, do, si, si, do. Es, si, si, do, si, la, la, sol.